Yazar ve olayın tamamını anlatır. Erdoğan'ın talimatı ile olay tekrar araştırılır. Kazı yapılan evin etrafı ve üzeri mavi brandalar ile kapatılıp M I T tarafından korumaya alınarak ekipler tekrar kazı yapmaya başlar. Konu Türkiye'nin gündemine oturur ancak hiçbir resmi makam konuyla ve kazıyla ilgili açıklama yapmaz. Dönemin Mersin milletvekili ve başka vekiller de kazı alanına gittiğinde, bu bir milli mesele, denilerek M I T tarafından kazı alanına hiçbir vekil alınmaz. Ortalama bir yıl süren kazının ardından tüm kazılan alanlar kapatılarak ekipler ve M I T geri çekilir. Ancak mahallenin anlatışına göre geceleri kamyonlar ile sürekli bir şeyler taşındığı söyleniyor. Bugün bile hala o evin altından ne çıkarıldı ne bulundu bilinmiyor. Bazılarına göre Kutsal Ahit sandığı bulunduğu iddia edilirken bazıları ise Tarsuslu Aziz Pavlus'un yazıtları ve mektuplarının bulunduğu söyleniyor. Bazılarına göre ise boyutlara açılan kapı bulunduğu iddia edildi. Ama daha önceden belirttiğimiz gibi resmi bir kaynak ve açıklama olmadığından bu kazı gizemini hala koruyor. Ancak bu kazının ardından birçok olaylar zinciri de gelişmiştir. Erdoğan Vatikan'ı ziyaret etmiş, Ayasofya Camii olarak açılmış ve açılışında ışık gösterileri ile Kutsal Ahit sandığı Ayasofya'nın üzerinde gösterilmiştir.